Dostlar merhaba. Entropi üç altı dokuz kanalına hoş geldiniz. Yeraltından notlarda e, günün konusu Ateşin Efendileri. Ben Mehmet Hüsnü. E, Ateşin Efendilerini konuşacağız. Ama konuşmaya başlamadan önce kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve hatırlatma butonuna basmayı unutmayın diyorum. Her zamanki gibi. Bunu dedikten sonra başlayalım. Ateşin Efendileri kimmiş bakalım, bir ona kafa verelim, kulak verelim. Şimdi e, ateşin elementlerini anlatmadan önce ateş anlatmak lazım. İçsel ateş, yani hayatın kaynağı olarak da aslında e, bizi ilgilendiren mevzusu burası. Ateş hani oksijenle bir yakıtın bir araya gelip enerjinin ortaya çıkması. E, bunun karşılığında ortaya çıkan bir başka bir yapı. Ama bu durup durduk yerde ortaya çıkmıyor işte. Bazı şartların uygun olması gerekiyor ve bir dönüşüm gerekiyor. Bu dönüşüm olduktan sonra ateş ortaya çıkıyor fiziksel anlamda. İşte zaten bizim de bizi ilgilendiren mevzu da fiziksel anlamı değil ama bu ateşin dönüştürücü ve e, yapıcı etkisi. Bunun üzerine bir şeyler söylemeyi düşünüyorum. Doğu, doğuda şey, e, çiğ enerjisi, içsel ateş veya yaşam ateşi diye, hayat ateşi diye bahsediliyor. E, ateşin naifliğinden ve yaratıcı gücünden bahsediliyor elementler anlatılırken. E, ateş aslında çok ilginç elementlerden bir tanesi bu açıdan bakınca. Şimdi arkaik insan açısından ele alacağız biz bunu her zaman söylediğim gibi. Hani e, simya videosunda da söylemiştim ben bunu. İlk e, demirci, ilk çömlekçi ve ilk şaman kardeşti. Şimdi ya da bir Tunguz atasözünde ilk şaman ve ilk demirci aynı yuvadandır deniyor. Bunu biraz açacağız aslında. Ateşi biraz anladık mı ateşin efendileri daha iyi anlaşılacak. Şimdi ilk çömlekçi şunu yapıyor. Toprağı alıyor. Suyla çamur haline getiriyor. Ki çamur da biliyorsunuz yani ilksel maddelerden biridir. Su da ilksel maddedir. Ee, çamura şekil verdikten sonra fırında ateşi, ateşte pişiriyor çamuru. Bunun sonucunda bir çömlek, kapkacak bir şey elde ediyor. Ve bu öyle bir evrim ki bunun üzerinde pişen yemekler, öyle düşünün yani. Hiçbir şey yok elinizde. Bunun üzerinde bir şeyler pişiriyorsunuz, su taşıyorsunuz, yanınızda bir şeyler götürebiliyorsunuz gibi gibi bir sürü bir şey sağlanıyor bunun sonucunda. Ama burada mesele şu. Toprağın taşlaştığını düşünüyorlar zaman içerisinde. Ve bu toprağı alıp şey yaparak, çamur haline getirerek ve ateşte yakarak dönüştürüyorlar, taş haline getiriyorlar. İşte buna diyorlar en büyük dönüşüm ve bu ateş sayesinde oluyor. İlk aslında ateşe kutsallık atfetmelerinin sebeplerinden biri de bu.
E, bunun yanında ateşin dönüştürücü ve yaratıcı etkisini gördükleri zaman kendi içlerinde e, buna büyüsel ve e, kutsal anlamlar da atfediyorlar. Bu zamanın büyücüleri, e, zamanın e, şamanları, sihir yapanları köz yiyorlar mesela. Ateşi yutuyorlar. Ondan sonra ateşin üstünde yürüyorlar. Şamanlarda özellikle bu şeyler var. Büyücüler ve cadılar özellikle acı su, acı meyve, acı acı şeyler yiyorlar ki içerideki ateş yükselsin diye. Çünkü insanın içindeki ateş yükselince anlayışının arttığına inanıyorlar. Çözüm sürecinin daha gerçekçi olduğuna, daha iyi çalıştığına inanıyorlar. Şimdi biz şamanizm videolarında şey anlatmıştık dostum Kıvanç'la. Ee, şamanın ameliyatını anlatmıştık ve ilk erginlenme ve inisiyasyon meselesinin buradan çıktığından bahsetmiştik. Şimdi e, bu aslında bir Samoyed e, hikayesinde, mitinde şöyle bir hikaye var. Ben bu hikayeyi anlattığımda aslında bazı şeyler ortaya çıkacak. Hikaye şöyle. E, müstakbel şaman, şaman olmak isteyen ya da şamanlık için seçilen, daha doğru kelime oldu, şamanlık için seçilen şahıs bir mağaraya gidiyor. Alegorik bir hikaye. Zaten bu yaşanan ameliyat da meditatif anlamda, yoksa insanı parçaladığın zaman geri dönüş yok. Ama burada garip olan şu. Mağaraya gidiyor. Mağarada çıplak bir adam var. Mağarada bir kazan, üç tane örs var. Kazanın altında ateşler yanmakta. Adam eline aldığı demir bir çengel vasıtasıyla, ki demir de çok önemli burada, demir bir çengel vasıtasıyla şamanı parçalamaya başlıyor. Müstakbel şamanı. Etlerini kemiğinden ayırıyor. Hani mağara alegorisi anlattım. Sonra inzivada şundan bahsettik. Ee, inisiyatik bir tören olan e, e, tasavvuftaki inzivadan bahsettik. Riyazetten ve riyazetteki çekilen acının da etlerin kemikten ayrılması ile ilgili bir şeyden bahsetmiştim. Aynen bu da oradaki gibi etler kemikten ayrılıyor. Bütün her şey şaman paramparça ediliyor. Bütün organları patlatılıyor. Ve bunun kafasını oluşturan organları üç tane örs var orada. En yüce örsün üstünde o adam dövmeye başlıyor. Bu adam demirci. Ee, boş ismi aklıma gelmedi. Bir tanrı var, ona da atfedilir. Bu boş, Boşinay olabilir. Neyse. Ondan sonra bu o, şaman orada tekrar oluşturuluyor. Kemikleri birbirine bağlanıyor demirle. Sonra bu bağlandıktan sonra üzerine etler giydiriliyor.
Fakat bunlar olmadan önce şamanın bütün vücudu parçalandıktan sonra kazanda üç yıl kaynatılıyor. İşte ateşteki dönüşüm orada oluyor. üç yıl kaynatılıyor. Bu hikayenin sonucunda şaman ortaya çıkarıyor. Tekrar şamanın tekrar ortaya çıkması sağlanıyor. Yani meditatif anlamda artık şamanlık yapabilecek düzeye geliyor. Ve ona o bilgi verilmiş oluyor aynı zamanda. Bu dönüşüm ve yeniden yaratım figürünün temelinde ateş var, fırın var, ocak var. Şimdi ilk demirciler de şöyle bakıyorlar olaya. Hani çömlekçi, demirci ve şaman kardeş de aynı aileden geldi ya. İlk demirciler de şöyle bakıyorlar. Doğanın rahmindeki demirleri çıkarıp, e, filizlenmiş metalleri çıkarıp e, dövmeye başlıyorlar örslerinin üstünde. Ama önce ateşte pişirdikten sonra dövüyorlar. Ve bu dövme sonucunda bir dönüşüm meydana geliyor. İlksel halinden insanın kullanılabilir haline geliyor. Ee, burada demire işkence etmeden, ateşte yakmadan ve onu örsün üzerinde saatlerce dövmeden demir şekil almıyor. Demir ilksel formunda kalıyor. Fakat bu süreci işledikten sonra demir kullanılabilir hale geliyor. Veya başka bir işleve. Yani demir ölüyor, başka bir e, şekilde, başka bir formda tekrar diriliyor. Bu demircinin, demircilik hikayesinin kutsallaştırılması, simyacılığa dönüş hikayelerinden biridir bu. Bu da bizi ilgilendiren meselelerden biri de şudur. Demirden mesela şey yapmak istedi, savaş aleti, bir kılıç yapmak istedi. Demiri alıyor, ateşte formunu değiştiriyor, şeklini değiştiriyor. Sonra bir evlilik meydana getiriyor. Ne yapıyor? Suya daldırıyor. Suya daldırdığında, su verdiğinde çelik oluyor. Demir artık yamulan bir şeyden kırılan bir şeye dönüşüyor. Bir dönüşümün içinde bir dönüşüm daha yaşıyor. İşte bu da simyasal evlilik. Ateşte pişirilen bir şeyin suyla tavlanması. Bu da simyasal evlilik. Bu simyasal evlilik mevzusu da simyanın içinde çok önemli bir yerdir. Dönüşümle alakalı en ana, en enteresan olaylardan biridir. Bazı materyallerin birbiriyle birleşerek başka bir materyal, mesela zincifrenin oluşumu, sülfürle kükürtün bir araya gelerek zincifre oluşturması ki simya için çok önemli bir maddedir. Felsefe taşının yapımı da taburlardan kök alır. Bu bilgiyle, simyasal evlilikle birlikte ortaya çıkan bir şeydir. Biz konumuzdan dönmeyelim, ateşe gelelim. Ateş yutan adamlar, şamanlar. Dedik ya, toprağı ateşle pişirerek şekil veriyor. Ne yapıyor? Çömlek yapıyor, çömlekçi. Aynı kardeş. Dedik ya, demirci şey yapıyor, demire şekil veriyor. O da kardeş. Şaman. Peki şaman ne yapıyor? Şaman insanın ruhuna su veriyor.
İşte içerideki şeyi arttırmasını sağlıyor insanın. Ee, bilgeliği, ruhsal yolculuğunun önünü açmak için onun ruhunu ateşle yakıp ona tekrar su veriyor. Tabi burada şunu unutmamak lazım. Bu simyanın doğuşu ve simyanın dönüşmesi de aslında bunların üçüyle de alakalı. Çömlekçilikle de alakalı, demircilikle de alakalı, şamanizmle de alakalı, şamanlıkla da alakalı. Ama burada asıl mesele şudur. Demir oradan alındıktan sonra e, tavlandıktan e, ve e, örsün üzerinde dövüldükten sonra başka bir hale geliyor. Peki simyada bir amaç daha vardı. O neydi? Altına ulaşmak. Değil mi? Aynı demir başka işlemlerden geçirilip altına dönüştürülüyor. İşte şaman içinde asıl mesele budur. İnsanı altına dönüştürme fikri. Onun için şaman ateş yutar. Onun için e, ateşle terbiye edilir. Onun için örsün üzerinde dövülür, aynı demirin dövüldüğü gibi. Bilgiyi o, o şekilde ona alır, o şekilde devam eder. Arkaik bazı kabilelerde, eski kabilelerde kadınların bilgi cinsel organlarında taşıdığı söylenir. Bakın ateşin yaratımı buradan geliyor. Taburlara dayanıyor. Ve erkeklerin onu almak için uğraştıkları söylenir. Bugünün tanıdık hikayeler hep bunlar. Hep insanlıkla birlikte var olmuş hikayeler. Erkeğin en büyük emeli kadından o ateşi alabilmektir. Bu, bu sefer bunu aldığı zaman büyücülük ve cadılık makamına erkekler eriyorlar. İşte ataerkil toplumun doğma şekli. Ben yapabilirim doğru evriliyor. O ateşi oradan aldıkları zaman. Erkekte bir dönüşüm yaşıyor. Ama kadında halihazırda var bu ateş. Zaten anlatmıştım yine, yine söyleyeyim. Hani ateşin yaratım etkisiyle, yani ateşin kendisinin ortaya çıkması için de bir ısı gerekiyor. Ne gerekiyor? İşte iki tahtayı birbirine sürtüp eski zamanlarda, arkaik zamanlarda ateş yakabildiklerini görmüşler. Burada asıl mesele nedir? O şeyleri tutuşturabilmek için çok hızlı hareket etmek lazım ve bunda bir ısı meydana getirmek. Bu ısının sonucunda da ateş ortaya çıkıyor. İnsanın var olması, yaşaması, ortaya çıkması da böyle değil mi? Tabiri caizse yerde yatan bir tahtanın üzerinde bir çubuğun gidip gelmesi, insanın varoluşu da aynı bu cinsel birlikteliği ve bunu çağrıştırıyor. Bütün yaratım ve dönüşüm ateşle alakalı. Ama ateş efendileri, ateşin efendisi diye bahsedilenler aslında bu aile. Demirci, şaman, çömlekçi. Sonra simyacı geliyor bu aileye. Ama buradaki bizi ilgilendiren mevzu bizim kendi dönüşümüz.
Yani bu Hazreti Davut'un demiri dövmesi ve demircilerin piri olması. Bu hikaye boş bir hikaye değil. Hani Buryat yerlilerinin anlattığı bir hikaye var. Gökyüzündeki bir tanrı. Neydi o adamın adı? Boşuna olabilir neyse. O demircilik tanrısının orada döverek insanları yarattığı, ateşle döverek yarattığı söyleniyor o tanrının. Bakıp açıklama yazacağım tanrının adına. Aklıma gelmedi. Yani ateş elementi, yaratım ve dönüşümün elementi. Ve ateşin efendileri de şamanlar. Şamanizm videosunda aslında çok anlattık ama burada ateşle alakalı bir mevzu var. Ben bunu biraz dile getirmek, bunun alegorik ve sembolik anlamını anlatmak istedim. Buradan yola çıkarak aslında şamanlığın ne olduğunu, nasıl dönüştüğünü de anlatmak istedim. Ha bunun bir de dışa vurum var, onu da söyleyeyim, ondan sonra bitireyim diyor. Bunu unutmuşum, onu da söyleyeyim. Dedim ya, şaman mağarada kaynatılır, kazanlarda, ondan sonra ateşle, örsle dövülür, kemikler birbirine demirle bağlanır. Şamanların kıyafetlerine bakın. Bazı şamanların özellikle. Uzaktan baktığınız zaman sanki üstünde bir iskelet silüeti vardır. İşte bunun çıktığı nokta burası. Tekrar hayata döndürme ameliyatın başarılı geçtiğini gösterir o üzerine giydiği giysi. Üstünde taşıdıklarının hiçbir tesadüfi değildir. Aynalar, demir parçaları, demir parçası olmadan şaman olmaz. Demir parçaları, ondan sonra ne bileyim kristaller. Gökyüzünün bir e, kristalden e, kubbe olduğunu düşünüyorlar. Ve oradan meteoroidlerle gelen kristal ve benzeri gibi taşların da şamanlıkta etkisi var. Bunlar da dönüşümün ve ateşin sayesinde başka şeylere dönüşüyorlar. Bunları da keşfetmiş şamanlar. Bazı kabileler gökyüzünün tamamen kristalden olduğunu söylüyorlar. Yani kristal, kuvars, karbon, bunlar zaten insanın temelinde var olan şeyler. Geçen gün videoda da anlattık bunları. Değişim videosunda. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Değişim videosunun üstüne bu konuyu işlememin ana sebeplerinden biri de bu. Değişimin başladığı yer. İşte içerideki ateş. İçerideki yanma ismi. Bunun bizce de bir anlamı var aslında. Bunun bizce de bir anlamı var. Anadolu coğrafyasında da bunu anlatan biri var. Ne diyor? Onu söyleyeyim, videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hamdım, piştim, yandım. Vesselam. Görüşmek üzere.